Oo. O ne lan?
Talha gel Yastık düşmüş yukarıdan.
Yastık düştü yukarıdan.
Baba yukarıdan yastık düştü, alayım mı?
Ne açtım ben orada şeye de.
Baba.
Evet.
Yukarıdan yastık düştü, alayım mı içeri?
Vallahi arkadaşlar.
Yastık.
Seni getirmesin.
Aynen öyle. O düşmüş şuradan kişi gelir alır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Talha. Böyle kız oğlum gel.
Yukarıdan düşen bir şey var.
Vallahi dışarıda çok fazla yıldırım düşüyor.
Haydi.
Oradan oraya. Bekle. Hı?
Ne arıyor? Ne arıyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar o dışarıda o kadar rüzgar var ki.
Allah'ım yarabbim ya.
Vallahi üçüncü yıldırım.
Ne arayabilirim?
Vallahi dükkan camını geldi öyle bir titretti ki.
Ayrıca arasan Anne. Allah Allah. İşte nasıl kızıyorsun?
Yani yer bile titredi. O kadar güçlüydü. Bilgisayarın ekranı gidip geliyordu ikide bir. Bismillahirrahmanirrahim. Burada videoyu durduruyorum. Vallahi bina başımıza yıkılacak, ne olacak bilmiyorum.